Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullahi fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem Müslümanlar, insanın bu dünyaya gelmesine vesile olan anne babası onun büyüyüp yetişmesi ve ilk eğitimini alarak şahsiyet kazanması için yıllarca emek verir.
Bu yüzden yüce dinimiz İslam insana anne babasıyla iyi geçinmeyi, onların hatırını saymayı ve haklarını korumayı emreder. Zorluklar karşısında maddi ve manevi anlamda anne babaya destek olmanın bilhassa yaşlandıklarında muhabbet ve merhamet göstererek ihtiyaçlarını karşılamanın vefa borcu olduğunu anlatır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur: Rabbin kendisinden başkasına asla ibadet etmemenizi, anne babaya iyi davranmanızı kesin olarak emretti. Eğer onlardan biri ya da her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına ulaşırsa sakın onlara öf bile deme, onlara azarlama, onlara tatlı ve güzel söz söyle, merhamet göstererek tevazu kanadını indir ve de ki, Rabbim onlar beni küçükken nasıl koruyup büyüttülerse sen de öylece onlara merhamet göster. Kıymetli Müslümanlar, bizleri yoktan var eden Yüce Rabbimiz, mümin bir kul olarak sorumluluk üstlenecek yaşa gelinceye kadar bizi en yakınlarımıza emanet etmiştir. Anne babamız sabır ve fedakarlıkla, sevgi ve şefkatle, kimi zaman gözyaşı ve dua ile, kimi zaman da göz nuru ve alın teriyle bizleri bugünlere taşımıştır. Bu yüzden bir adam Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek amellerin en üstünü hangisidir diye sorunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap vermiştir: Vaktinde kılınan namaz ve anne babaya iyilik etmektir. Sonra da Allah yolunda cihad etmek gelir. Değerli kardeşlerim, iyilik ve ihsanımızı, tatlı sözümüzü ve güler yüzümüzü, saygı ve hoşgörümüzü anne babamızdan esirgemeyelim. Onların gönlünü yapmaya ve hayır dualarını almaya gayret edelim. Onların dualarını dünyada nimetimiz, ahirette ise kurtuluş vesilemiz olarak görelim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şu uyarısını da asla unutmayalım. Rabbin hoşnutluğu anne babanın hoşnutluğundandır. Rabbin öfkesi de anne babanın öfkesindendir. Değerli kardeşlerim, Mübarek Ramazan ayına 24 gün kaldı. 3 ayların neredeyse yarısına geldik. Bu ayları zikir, fikir, şükür ve yanında hayır, hasenat ve infakla geçirmemiz en bereketli yollardan birisi olacaktır. Bu kapsamda ilimizde inşaatı devam eden Aksa Kur'an Kursu, Hava Tugayı Camii, Hazar Dinar Camii ve Müftülük Külliyesi ile dini ve hayri hizmetler için bugün camilerimizden Cuma namazını mütakip hayır, hasenat ve yardımlarınıza başvurulacaktır. Yüce Mevla yapacağımız yardımları şimdiden kabul buyursun. Diğer taraftan koronavirüs ile mücadelemizi hep birlikte sürdürüyoruz. Maske, mesafe, temizlik, kalabalıkta bulunmama, ortamı havalandırma ve ev ortamında dahi olsak tedbirli davranma gibi belirlenen kurallara titizlikle uymamız hem insani hem de İslami hem de milli bir vazifedir. İş yerlerinde belirtilen tedbirlere riayet edelim, uymayanlara hatırlatalım. Bir Müslüman olarak önce tedbir, sonra tevekkül ve dua üçlüsünü hiç unutmayalım. Mevla şu dünya hayatında hem maddi ve hem de manevi kazanımlarla ömrümüzü bezeyebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Elâ inne ahsenel kelâmi ve eblegan nizam. Kelâmullâhil melikil azizil allâm. Kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun.